Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tadı, görüntüsü, dokusu harika bir poğaça tarifim var. Poğaça deyince kimimiz yumuşak sever, kimimiz gevrek sever. Ama bu poğaçam hem gevrek hem de oldukça yumuşak. Çok seveceğinizi düşünüyorum. Hemen yapımına geçeyim. Yoğurma kabımıza 3 yemek kaşığı toz şeker, 1 yemek kaşığı dolusu kuru maya ve yarım su bardağı ılık suyu aldıktan sonra kaşıkla maya eriyene kadar karıştırıyoruz. Ardından 10 dakika mayamızın aktif hale gelmesi için bekleyeceğiz. Evet, mayamız köpürdü. Üzerine yarım su bardağı ılık süt, 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta ve 1 adet yumurtanın beyazını da ilave ettikten sonra çırpıcı ile karıştırıyoruz. Son olarak üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ve 8 su bardağı un ekledikten sonra yoğurmaya başlayalım. Her yapmış olduğumuz poğaçamızın puf puf kabarmasını istiyorsak birkaç noktaya dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunlardan birincisi, hamur için kullanacağımız tüm malzemelerin oda sıcaklığında olması gerekiyor. Yani buzdolabından çıkardığımız gibi kullanmamalıyız. Yine aynı şekilde süt olsun, su olsun, bunun gibi kullanacağımız tüm sıvı malzemeleri ılık bir şekilde kullanmalıyız. Bir de unu muhakkak eleyerek eklememiz gerekiyor ve yine her zaman söylediğim gibi birden dökmeyeceğiz. Kontrollü bir şekilde unu dökeceğiz. Çünkü herkeste un miktarı aynı şekilde gitmeyebiliyor. İlk yoğurmaya başladığınızda böyle elinize yapışan bir hamur olabilir ama yoğurmaya devam edin. En az 6-7 dakika daha toparlandıktan sonra yoğurun. Daha sonra kendi kıvamını bulacak. Bakın, ele yapışmayan ama yumuşak bir hamurumuz oluyor. Kıvamı bu şekilde. Yoğurmuş olduğumuz hamurun üzerini streç film ile örtüp sıcak bir yerde mayalanmaya bırakıyoruz. Ben 1 saat diyorum ama tabii ki evinizin sıcaklığına göre bu süre değişebilir. Daha az da sürebilir. Evet, bakın 1 saatin sonunda hamurumun mayası geldi. Yalnız hemen şekil vermeye başlamayacağım. Tahtamın üzerine biraz un serpip kısa bir süre daha yoğurmaya devam edeceğim. Yaklaşık 1-2 dakika. Yoğururken bir de katlayarak yoğurmaya dikkat edelim. Böylece daha lezzetli sonuçlar almış olacağız. Hamurumu rulo haline getiriyorum. Ardından da istemiş olduğunuz büyüklükte parçalar koparabilirsiniz. Ben cevizden biraz daha büyük olacak bezeler haline getirdim.
Koparmış olduğum her bir parçayı avuçlarımın arasında yuvarlayıp yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime yerleştiriyorum. Yuvarlak olanları sade olarak hazırladım. Peynirli olanları ise dudak poğaça dediğimiz şekli verdim. Ama bu iki şekilde sınırlı kalmayabilirsiniz tabii ki. İstemiş olduğunuz farklı şekilleri hamurunuza rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Sade olanı daha fazla hazırladım çünkü bizim evde daha çok sadesi seviliyor ama ortanca kızım için peynirli hazırladım. O çok seviyor. Buna da dudak şeklini verdim. Peynir yerine farklı bir iç harç kullanabilirsiniz. Sadece tek yapmanız gereken harcınızı önceden hazırlamak. Çünkü harcın soğuk olması gerekiyor ki hamurun yapısını bozmasın, onu yumuşatmasın. Evet, poğaçalarım hazır. Ayırmış olduğum yumurta sarısından fırça yardımı ile bolca üzerlerine sürüyorum. Küçük bir ayrıntı vermek istiyorum. Tepsiye yerleştirirken muhakkak aralarında aralık bırakın ki pişme esnasında kabaracakları için birbirlerine değmesinler. İsterseniz üzerine haşhaş, susam, çörek otu serpebilirsiniz veya hiçbirini serpmeden de fırına verebilirsiniz. Yalnız fırına vermeden önce yarım saat tepsi mayası yapacağız. Böylece daha böyle puf puf poğaçalar elde etmiş olacağız. Tepsi mayamızı da yaptık. Mayalanma süresinde biraz daha böyle kabardılar. Şimdi önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırında üzerleri kızarana kadar pişireceğiz. Evet, bakın poğaçalarım nar gibi böyle kızardı üzerleri. Hemen fırından alıyorum. Fırından alır almaz ikinci tepsimi de fırına bırakıyorum. İlk sıcaklığı geçtikten sonra servis edebilirsiniz ama ben hemen çıkar çıkmaz size dokusunu göstermek istedim. Bakın hem gevrek hem de yumuşacık. Yanına bir bardak çay ister tabii ki. Poğaçalarınız fırında pişerken çayınızı demlemeyi unutmayın. Kahvaltılarınızda, ikindi çaylarınızda veya günün herhangi bir saatinde gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olup paylaşabilirsiniz. Lütfen kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir diğer tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.